Bir gün, kalabalık bir dergahta insanlar Abdülkadir Elcili'nin etrafında halka olmuş, sessizce bekliyordu. O ise gözlerini kapatmış, sanki başka bir ilemi dinliyordu. Sonra aniden gözlerini açtı ve sadece bir cümle söyledi: "Kalbini temizle, çünkü Allah oraya iner." O an herkes sessizliğe gömüldü. Bu yirmi dakikalık ders bir vaaz değildi, bir aynaydı. Çünkü Elcili'nin her sözü, insanın kendi kalbine tuttuğu bir ışıktı. Kendini arındırmadıkça duan göğe yükselmez, dedi. Allah uzak değildir ama senin kalbinin duvarlarının ardındadır. Sonra elini kalbine koydu ve devam etti: Sen dua ettiğinde o seni duyar ama sen onu duyabiliyor musun? Kalabalıktaki herkes bu sözlerle sarsıldı. yirmi dakikanın sonunda hiçbir şey söylemedi, sadece sustu, çünkü en büyük ders sessizlikti. O an herkes fark etti, Allah'a ulaşmak kelimelerle değil, niyetle olurdu. Abdülkadir Elcili'nin o yirmi dakikalık öğretisi, yıllar geçse bile unutulmadı. Çünkü o öğreti bir kitapta değil, insanın kalbinde yazılıydı. O günden sonra insanlar sadece dua etmeyi değil, duymayı da öğrendi. Ve kim o dersi kalbiyle dinlediyse, hayatı bir daha asla aynı olmadı. O günden sonra o dergahtan çıkan herkesin gözlerinde aynı parıltı vardı çünkü Abdülkadir Elcili'nin sözleri sadece kulağa değil, kalbe dokunmuştu. O yirmi dakikalık öğreti insanın içindeki aynayı parlatmış, unuttuğu hakikati hatırlatmıştı. Günler sonra bir mürid hocasının yanına geldi ve dedi ki, "Efendim, kalbimi temizledim ama hala huzur bulamıyorum." Elcilini tebessüm etti ve şöyle dedi, "Kalbini temizledin ama hala sen varsın. Huzur, senin olmadığın yerdedir." Bu söz müridin içini delip geçti. Çünkü anlamıştı, Allah'a yaklaşmak bir şey olmakla değil, bir şey olmamayı öğrenmekle mümkündü. Elcilini devam etti, kalbini Allah'ın aynası yap. O aynada sadece o görünene kadar sil, parlat, bırak. O an herkes sustu, çünkü kelimeler anlamını yitirmişti. yirmi dakikalık bir ders, yılların ibadetinden daha derin bir farkındalık bırakmıştı. Herkes biliyordu ki artık hiçbir dua, hiçbir nefes eskisi gibi olmayacaktı. Çünkü kim o öğretinin özünü kalbine kazırsa, Allah'ın yakınlığını aramaz, onda yaşardı.
Zaman geçtikçe o yirmi dakikalık öğretinin etkisi insanlar arasında bir sır gibi yayıldı çünkü Abdülkadir Elcili'nin sözleri bir nasihat değil, bir uyanıştı. Kalbini temizle, çünkü Allah oraya iner, cümlesi artık herkesin dilinde değil, kalbinde yankılanıyordu. İnsanlar dua ederken artık kelimeleri değil, sessizliği dinliyordu. Herkes fark etmişti ki Allah'ı bulmak uzak bir yolculuk değil, içe doğru bir inişti. Bir gün müridlerden biri tekrar hocasının yanına gelip sordu, "Efendim, kalbimden perdeleri kaldırdım ama hala göremiyorum." Elcilini hafifçe gülümsedi ve dedi, "Çünkü görmeye çalışan hala sensin. Kalbinde gören de odur, görülen de." Bu söz bütün dergaha yayıldı. O anda herkes fark etti ki Allah'ı görmek gözle değil, yoklukla mümkündü. O yirmi dakikalık öğreti yıllar sonra bile anlatılırken insanlar hala o sessizliğin derinliğini hissederdi. Çünkü Elcili'nin dersinde bilgi değil, hakikat vardı ve kim o hakikati bir kez hissettiyse, artık hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Kalbini gerçekten susturabilenler, onun sesini orada duydular. O yirmi dakikalık öğreti zamanla bir hikayeye değil, bir hakikate dönüştü çünkü Abdülkadir Elcili'nin sözleri sadece akla değil, ruhun derinliklerine dokunuyordu. Her kim o dergahta oturmuş ve o sessizliği tatmışsa, artık dünyaya aynı gözle bakamıyordu. Günlerden bir gün bir derviş yanına gelip dedi ki, "Efendim, kalbim sustu ama bazen yine karanlık bastırıyor." Elcilini derin bir nefes aldı ve dedi, "O karanlık, ışığın var olduğunu hatırlatır. Karanlıktan korkma, onu da o yarattı. Onun izni olmadan bir yaprak bile kıpırdamaz." Dervişin gözlerinden yaşlar süzüldü, çünkü o anda anladı, Allah sadece huzurda değil, darlıkta da, sessizlikte de, sessizlikten önceki fırtınada da vardı. Elcilini devam etti, kalbin ona döndüğünde her şey dua olur. Ağlamak, susmak, yürümek, hatta nefes almak bile. O anda oradaki herkes sustu. Zaman durmuş gibiydi, sadece kalpler atıyordu. O kalplerin ritminde onun ismi yankılanıyordu. O gün, o yirmi dakikalık öğreti bir kez daha yazıldı, kağıda değil, kalbe. Çünkü Abdülkadir Elcili'nin öğretisi hiçbir zaman bitmedi, sadece sessizliğe dönüştü ve o sessizlik hala Allah'ı arayanların kalbinde konuşmaya devam ediyor.
Ve o sessizlik yüzyıllar boyunca yankılandı, çünkü Abdülkadir Elcili'nin öğrettiği hakikat zamana bağlı değildi, o kalplerin içinde yaşayan bir nurdu. Onun sözleri duvarlardan taşmadı ama kalplerin derinliklerine kazındı, Allah senin dışındakinde değil, senin içindedir. Bu cümle o kadar sade, o kadar derindi ki, onu anlayan biri bir daha hiçbir şey arayamadı. Yıllar sonra, başka diyarlarda bir derviş o yirmi dakikalık öğretinin hikayesini duymuştu. Bir gece sessizce oturdu, kalbini dinlemeye başladı. Nefes alışverişi yavaşladı, düşünceler sustu. O an karanlığın ortasında bir sıcaklık hissetti, bir varlık, bir yakınlık. Sanki o yirmi dakikalık ders, zamanın ötesinden gelip kalbine dokunmuştu. O artık biliyordu, Allah'ı duymak için kulak gerekmez, sadece sessizlik gerekir. Çünkü Allah hep konuşur ama insan ancak sustuğunda onu duyar. Ve o dervişin gözlerinden süzülen tek bir damla yaş, bütün o öğretinin özeti gibiydi. O yaş, ne pişmanlıktı ne sevinç, sadece anlayıştı. Çünkü o anda kalbi, Elcili'nin yıllar önce söylediği gibi fısıldadı, kalbini temizle, çünkü Allah oraya iner. Ve o söz, asırlar sonra bile yankısını kaybetmedi çünkü Abdülkadir Elcili'nin öğrettiği hakikat bir zamanın değil, varoluşun özüne aitti. Onun söylediği her cümle, her çağda yeniden can buldu. Dervişin gözyaşı toprağa düşerken, sanki o damla bile zikre dönüşmüştü. Çünkü o an kalp, hakikati en saf haliyle duydu, Allah hiçbir zaman uzak olmamıştı. İnsan onu ararken yollar, ibadetler, kelimeler arasında kayboluyordu ama o hep oradaydı, ilk nefeste, son sessizlikte. O yirmi dakikalık öğreti artık bir efsane değil, bir hatırlayıştı. Her kim gerçekten dinlerse, aynı şeyi hissediyordu, kalbinin derinlerinde bir sıcaklık, bir sükunet, bir yankı, sanki o fısıldıyordu, ben seninleydim, senin içindeyim. Ve işte o an bütün perde kalkıyordu, benlik eriyor, kalan sadece o oluyordu. Elciliğinin öğretisi bittiğinde sözler değil, nefes konuşuyordu.
Ve o nefes, her çağda, her gönülde aynı gerçeği söylüyordu: kalbini temizle, çünkü Allah hala oraya iner. Ve zamanın üzerinden yüzyıllar geçse de, Abdülkadir el-Cilî'nin o yirmi dakikalık öğretisi hala kalplerin en derin yerinde yankılanıyordu. Çünkü o, kelimelerin ötesinde bir hakikati anlatmıştı, insanın içindeki ilahi yankıyı. Bir gün bir derviş, uzun yolculuklardan, yıllarca süren arayışlardan sonra Bağdat'a geldi. Kalbi yorgun, ruhu susamıştı. Dergahta yaşlı bir müridi buldu ve sordu, ben yıllardır Allah'ı arıyorum ama hala bulamadım. Nerede gizli o? Yaşlı mürid gözlerini kapattı, gülümsedi ve dedi, senin sorduğun o sorunun cevabı, her nefesinde gizli. Senin ondan ayrı olduğunu sanman, seni ondan uzaklaştırıyor. Derviş o anda sustu, kalbine döndü, kendi nefesini dinledi. Her nefes alışında bir hu, her nefes verişinde bir Allah yankılanıyordu. Ve o an anladı, aradığı şey hep içindeydi. Elciliğinin öğretisinin sırrı da buydu, dışarıda arama, çünkü o hiçbir zaman gitmedi. O sadece senin kalbine geri dönmeni bekliyor. Derviş gözlerinden yaşlar süzülürken fısıldadı, ben hiç ayrılmamışım. Ve o anda kalbinde bir nur doğdu, bütün karanlık aydınlandı. O ışık, ne dışarıdan gelen bir mucizeydi ne de bir keramet, o insanın kendi içinde Allah'ı fark etmesinin parıltısıydı. Elciliğinin dediği gibi, kalbin temizlendiğinde, o zaten oradadır. Ama kalbin hala benlikle doluysa, onu göremezsin. Derviş o gece sabaha kadar sustu. Ne dua etti, ne konuştu. Sadece dinledi, kalbinin içindeki sessizliği, o sessizliğin içindeki varlığı. Ve her şey sustuğunda bir ses duydu, ey kulum, ben senin içindeyim. O an bütün yorgunluğu gitti, gözlerinden yaşlar boşandı. Çünkü anladı, yıllardır aradığı Allah ne uzak diyarlardaydı, ne semalarda, o hep oradaydı, kalbinin merkezinde, bir nefes kadar yakın. O yirmi dakikalık öğreti, zamanla insanın ömrüne dönüşmüştü. Artık bilgi değil, hal olmuştu. Her kim onu gerçekten dinlediyse, artık bir daha aramadı. Çünkü arayış bitmişti, sadece buluş kalmıştı. Ve bu buluş kelimelerle değil, sessizlikle yazılmıştı.
El-Cilî'nin son sözü hala o dergahın duvarlarında yankılanır derler, kalbini temizle, benliğini sustur, nefesini dinle. Çünkü Allah hep konuşuyor ama sen sessiz olmadıkça duyamazsın. Ve kim o sessizliği bir kez tattıysa, onun için dünya bir daha asla aynı olmadı, çünkü o sessizlikte Allah vardı. Ve o hakikat, tıpkı rüzgarın yön değiştirmesi gibi, insanın kalbini de değiştirdi. Çünkü Abdülkadir Elcili'nin öğrettiği şey sadece bir nasihat değil, bir dönüşümdü, insanın kendi içindeki karanlıkla yüzleşip oradan ışığı bulmasıydı. Aradan yüzyıllar geçse de o öğreti yaşamaya devam etti, dergahlar yıkıldı, şehirler değişti, insanlar unuttu ama o söz, kalbini temizle, çünkü Allah oraya iner, hiçbir zaman kaybolmadı. Bir mürid başka bir diyarda, yıllar sonra o cümleyi bir kitapta okuduğunda kalbi titredi. Gözlerini kapattı, derin bir nefes aldı ve fark etti ki o nefesin içinde aynı sıcaklık vardı, sanki Elcili'ni o anda kulağına fısıldıyordu. O an dünyanın bütün gürültüsü sustu, kalbi yavaşladı ve içinde bir sessizlik doğdu. O sessizlik boşluk değil, bir varlıktı, Allah'ın sessiz sesi. Ve o an mürid anladı ki Elcili'nin yirmi dakikalık öğretisi sadece o gün orada oturanlar için değildi, o öğreti, hala yaşayan bir nurdu, her kalpte yankılanan bir hatırlayıştı. O nur kalbe indiğinde insanın dünyası değişirdi, artık korku, kaygı, arayış kalmazdı. Çünkü insan sonunda şunu anlardı, Allah uzakta değil, senin her nefesindeydi. Onunla konuşmak için dua etmeye bile gerek yoktu, çünkü her nefes zaten bir duaydı. O yirmi dakikalık öğretinin sırrı buydu, sessizlikte onu bulmak, çünkü Allah hiçbir zaman konuşmayı bırakmadı. İnsan sadece duymayı unuttu. Ve kim yeniden duymayı öğrenirse, onun kalbinde Elcili'nin sesi yeniden yankılanırdı. Ey insan, sen hep ondaydın, o da hep sende. Ve sonunda o öğreti bir hikayenin değil, insanlığın kalbine kazınmış bir hakikatin adı oldu. Çünkü Abdülkadir Elcili'nin yirmi dakikalık dersi zamana değil, kalbe yazılmıştı. Kalbini temizle, çünkü Allah oraya iner, sözü asırlardır yankılanıyor, her çağda bir ruhu uyandırıyordu. Bir derviş o cümleyi duyduğunda ağladı, bir başka insan sessizce gözlerini kapattı, çünkü herkes o sözde kendini buldu. Elciliğinin öğrettiği şey bilgi değil, hatırlayıştı, insanın içindeki Allah'ı yeniden fark etmesi.
Artık kimse onu gökyüzünde aramıyordu, çünkü herkes biliyordu, o kalpteydi, nefeste, sessizlikteydi. Ve o sessizlikte Allah konuşmaya devam ediyordu. Onun sesi kelimelerden daha derin, rüzgar kadar yumuşak, nefes kadar yakındı. Ve o anda bütün arayış bitiyor, sadece bir hakikat kalıyordu, Allah hiçbir zaman gitmemişti. O hep oradaydı, senin kalbinde, seni her nefeste dinleyen, seni her an seven.